Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu bir seri incelemesi olacak aslında. Küller, Gölgeler ve Canavarlar bizim Ecenur ve İpek'le olan etkinlik kitaplarımız. İlk olarak Küller'in yorumundan başlayacağım. Küller aslında dünyanın elektromanyetik dalga sonucu harap olmasını anlatıyor. Tüm elektronik aletler devre dışı ve insanlar 3 ayrı çeşide ayrılıyor. Seçilmişler, değişmişler ve bağışlanmışlar. Değişmişler zombiye değişenler. Aslında hem distopya hem de bir zombi kitabı. Baş karakterimiz Alex çok güçlü, kararlı bir karakter. Bu kitabı sevmemde artı yönlerden biriydi açıkçası. Özellikle distopyaların güçlü karakterleri olmazsa olmazları gibi aslında. Kitapta sevmediğim bir şey var. O da aşk üçgeni. Özellikle bir distopyada aşk üçgeni olması çok saçma bence. O kadar şeyle mücadele ederken bir de başlarına aşk üçgeni çıkarmışlar. Mantıksız ve sevmediğim bir şeydi. Benim tarafım yine belli. <laughs> Normalde zombi kitaplarını hiç sevmem. Zombilerden nefret ederim ama bu güzel bir kitaptı. Distopya sevenlere önerilir. Serinin ikinci kitabı Gölgeler 480 sayfa ve 2 günde bitti. En az Küller kadar heyecanlı ve aksiyonluydu. Çeviri gayet güzel. Zaten yazarın öyle zor bir üslubu yok. O yüzden okuması kolay ve akıcı. Bu da kitabın artı yönlerinden biri aslında. Kolay okunması. Çünkü o zaman kitap ilerlemezdi. Distopyaları pek sevmiyorum kendimce. Çünkü hani iç karartıcı buluyorum. Bu da hani iç karartıcı bir distopya sayılır mı? Biraz. Ama yine de okuması zevkli bir kitaptı. Serinin 3. kitabı Canavarlar. Aslında bu Canavarlar kısım 1. Canavarlar kısım 2 bizim etkinliğimize dahil değil. Yurt dışında bunlar tek kitap halinde. Ama hani Dex Yayınları böyle basmayı tercih etmiş. Ne kadar hani serinin finalini okumasam da gerçekten kaliteli bir seri olduğunu düşünüyorum. Ve hani listeme çoktan ekledim Canavarlar kısım 2'yi. Dex'in orijinal ve tutulan serilerinden biri aslında. Yani sevenleri bayağı var. Distopya ve zombi kitaplarını sevenlerin kesinlikle kaçırmaması gereken bir seri. Kitabın inceliğinden bahsetmek istemiyorum. Böyle duruyor ama kitap ince değil. İşte hani Küllerle aynı kalınlıkta. Hatta Küllerden daha kalın normalde sayfa sayısı olarak. Dex'in yeni baskıları. Artık bundan bahsetmek istemiyorum ama hani Söylemek zorunda kalıyorum. Söylemem bir fayda etmiyor çünkü hani düzeltmiyorlar bir şekilde. Bu olay hakkında bir açıklama yapsalar çok iyi olur. Dediğim gibi yani distopya sevenlerin kaçırmaması gereken bir kitap serisi. Özellikle külleri hani D&R indirimlerine falan çok giriyor. Dex'in sürekli indirime soktuğu bir kitap. Fuarlarda falan genelde 4-5 lira ya da 9 lira gibi ucuz fiyatlara satılıyor. Biraz kısa bir video olmuş olabilir ama hani tatmin edici ve işinize yarayan bilgilerin olduğunu istediğim bir yorum olmasını istedim. Umarım beğenip seriyi okuyanlarınız olur ki gelin benimle sohbet edin. Hoşuma gitti çünkü bu seri. Beraber sohbet etmek isteyeceğim serilerden biri çünkü karakterleri olsun. Acaba siz o aşk üçgeni hakkında ne düşünüyorsunuz? Kimi seçtiniz? Alex'in kimi seçmesini isterdiniz? Onun gibi yorumlar bırakabilirsiniz bana. Canavarlar kısım 2'yi en yakın zamanda alacağım. Çünkü gerçekten gerçekten çok merak ediyorum. Serinin özellikle son 50 sayfası, yani tüm kitaplardaki son 50 sayfa gayet aksiyonlu oluyor. Bu gerçekten hoşuma giden bir şey. Zaten distopya severler genelde aksiyon kitaplarını da seviyorlar. Kitap hakkında ve video hakkında yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Tüm özellikle distopyalarda güçlü karakterler.